Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma <coughs> sevmediğiniz ve istemediğiniz arkadaşlarınız sizden uzaklaşması için olan bir çalışma. Boşluk koyduğumuz yere arkadaşınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini, kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu çıktıyı bir bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evinizin etrafında bir yere gömelim. 20-25 günlük süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yaptığımız çalışma hiçbir işiniz rast gitmiyorsa, sürekli sorun problem yaşıyorsanız hayatınızda bazı şeyleri yoluna koyması için yapılan bir çalışmadır. Buraya isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.